Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlere Didimhisar Mahallesi'nde bulunan geniş bahçe kullanım alanlı ve havuzlu bir site içerisinde bulunan ara kat 2+1 eşyalı daire göstermeye geldik. Şu anda videoya başlamadan önce dairenin içerisini gezdim. Şu an size gösterebileceğim alternatifler arasındaki en geniş 2+1 dairelerden bir tanesi burası diyebilirim. Burayı çok rahat bir şekilde eşyalarınızı sığdırabilirsiniz. İçeride kullanım alanı oldukça büyük. Yaklaşık göz kararı olarak bunu sizlere söyleyeceğim. 90 metrekare genişliğinde 2 adet balkonu bulunan ve aynı zamanda antre alanı oldukça geniş olan güzel kullanışlı yazlık bir daire olarak burayı tercih edebilirsiniz. Şimdi salondan videoya başladık fakat dairenin girişini sizlere göstermek istiyorum. Bahsettiğim gibi girişten itibaren iki kat yukarı çıkıyoruz ve dairemizin içerisine karşı tarafta bulunan çelik kapıdan itibaren giriyoruz. Girdikten sonra geniş bir antre alanı hemen şu şekilde karşımıza çıkıyor. Tabi dairemiz içerisinde elektrik aboneliği olmadığı için ışıkları yakamıyorum size. Biraz görüntü karanlık gelebilir. Onun haricinde sola doğru döndüğümüzde iki tane yatak odamız, balkon alanımız ve banyo bölümümüz hemen bu tarafta yer alıyor. Öncelikle banyosunu inceleyecek olursak sol tarafta bir lavabomuz, karşı tarafta klozetimiz, sağ tarafta duşakabin alanımız ve onun yanında ise çamaşır makinesini veya termosifonu şu şekilde konumlandırabileceğiniz alan burada yer alıyor. Hemen karşı bölüme geçtiğimde buradaki yatak odası oldukça geniş. Yaklaşık 1+1 bir dairenin salonu kadar büyük diyebilirim size. Bunu şu açıyla daha net anlarsınız. Sol tarafta geniş bir gardırop alanı düşünülmüş. Hemen onun yanında çift kişilik bir yatak baza başlık. Onun haricinde kalan yerlerde ise rahat bir şekilde içeride odanın içerisinde gezinebiliyorsunuz. Hareket edeceğiniz alan oldukça geniş olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi yatak başlıkları, komodinleri, şifonyer, makyaj masası, tüm yatak odası takımını buraya çok rahat bir şekilde sığdırabiliyorsunuz. Yatak odasından dışarıya çıktığımız bölümde ise bir adet balkonumuz yer alıyor. Şu an tabii yan tarafta inşaat olması sebebiyle biraz inşaat sesleri sizlere gelebilir. O yüzden burayı çok kısa tutacağım. Dışarıya çıktığımızda sitemizi şöyle tepeden gösterecek olursak sol taraftaki havuzumuz bir ay sonrası içerisinde dolmuş olacak. Yaza hazırlık yapılıyor şu anda. Yine karşı tarafta veranda alanları yenileniyor. Bahçe bölümümüz bu şekilde. Sitemizin giriş kapısı ve karşı tarafta Apollon Tapınağı'na gidebileceğiniz, aynı zamanda karşımızda gözüken yeşil alan site arazisi olmasından dolayı herhangi bir yapılaşmanın gelmeyeceğini buradan çok daha net anlayabilirsiniz. Burada bu dairenin içerisinde oturduğunuz zaman dilerseniz akşam yürüyüş yapmak amaçlı Apollon Tapınağı çevresinde antik kent olan Didim Apollon'da çok rahat bir şekilde gezebilirsiniz. Oralarda yürüyüş yapabilirsiniz. Tüm kafe, restoranlara oturup güzel bir şekilde vaktinizi geçirebilirsiniz.
Şimdi diğer yatak odamızın içini sizlere gösterelim. Bu yatak odamız da az önceki kadar gayet büyük. Burası çocuk odası olarak, genç odası olarak daha öncesinde kullanılmış. 2 adet tek kişilik baza başlık yatak ve gördüğünüz gibi sol tarafta şifonyer, makyaj masası, komodinler. Yine her odanın kendine ait olan kliması burada kullanılmış. Hemen karşı tarafta ise geniş bir gardırop alanı bizlere sunulmuş. Burada tabii eşyalı olarak satılık bu dairemiz ama siz istediğiniz gibi konumlandırmasını yapabilirsiniz. Kendi eşyalarınızla daha güzel dekore edebilirsiniz. Daha öncesinde tabii yazlık amaçlı kullanılmasından dolayı genellikle ölçü olarak minimal eşyalar burada tercih edilmiş. Siz isteğinize göre, ihtiyacınıza göre bunların hepsini değiştirebilirsiniz. Salona girdikten sonra salonumuz gayet yeterli büyüklükte. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir oturma grubu düşünülmüş. Hemen karşı tarafa daha geniş bir televizyon tabii ki konulabilir, bir TV ünitesi yapılabilir. Onun yanında yemek yiyebileceğiniz açılabilen kitabeli bir masa kullanılmış. Yan tarafta ise L mutfak tarzında dizayn edilmiş olan bir mutfak tezgah ünitemiz burada yer alıyor. Tabii çamaşır makinesi daha öncesinde burada düşünülmüş. Onu banyoya alıp buraya bulaşık makinenizi rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Buzdolabı için gördüğünüz gibi yeterli alan zaten mevcut. Daha geniş hacimli bir buzdolabı tercih edebilirsiniz. Ve son olarak dairemizin salonundan dışarı çıktığımız burada geniş balkon alanını sizlere göstermek istiyorum. Bu balkonumuz diğerine göre daha da büyük. Burada çok rahat bir şekilde 6 kişilik bir oturum burada düşünülebilir. Gördüğünüz gibi kullanım alanı gayet yeterli büyüklükte. Buraya dilerseniz özellikle kahvaltınızı yapmak için gün doğumunu ve gün batışı hemen karşı tarafta güney cephe olmasından dolayı günün her saatinde güneş alan güzel bir daire burası. Yine gün batımı manzaralarını bu balkondan çok rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Dairemiz bu şekilde yazlık kullanımı için birebir uygun. Tabii siz isterseniz devamlı olarak burada yaşayabilirsiniz. Bulunduğumuz lokalizasyonda ana cadde üzerine yakın olmamız sebebiyle özel hastaneler, kafe, restoranlar, banka ve ATM'lere gitmek isterseniz çok kısa mesafede. Yine merkez içerisinde kurulan semt pazarlarından alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Buradan yürüyerek çok rahat bir şekilde isterseniz toplu taşıma imkanlarını kullanabilirsiniz. İsterseniz kendi aracınızla plaja gidip gelebilirsiniz. Bunlar plaja olan mesafemiz arabayla söyleyeceğim. 5-6 dakikalık mesafede burada yer alıyoruz. Oldukça güzel, sakin bir site burası. Bakımları gördüğünüz gibi şu an yapılıyor ve aynı zamanda bina içerisindeki merdiven boşlukları komple boyanıyor şu anda. Yaza hazırlık yapılıyor. Havuzda bahsettiğimiz üzere yaklaşık bir ay sonra tamamıyla bakım işlemleri yapılmış olup kullanıma açılacak havuz bölümümüz. Yine yeşillendirme alanlarımız, bahçe alanlarımız oldukça geniş. Burada çok rahat bir şekilde kafanızı dinleyip tatilinizi yapabilirsiniz.
Benim bu daireyle alakalı sizlere bahsetmek istediğim özellikler bunlardı. Detaylı bilgilendirme için aşağıda yazan cep telefon numaralarından bizleri arayarak ulaşabilirsiniz. Fiyatlarımız değişken olmasından dolayı, genellikle dövize endeksli olmasından dolayı çok sık bir şekilde fiyatlar değişebiliyor. Bu yüzden genellikle videolar içerisinde fiyatların bilgisini aktarmıyoruz. Çünkü daha sonrasında yanlış anlaşılmalar yaşanabildi. Bunlar tecrübe edindiğimiz için güncel fiyat bilgisi almak isterseniz numaradan arayabilir, isterseniz videomuzun yorum bölümüne yorum bırakabilirsiniz. Hemen cevaplanacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Benim size anlatacaklarım bu kadardı. Umarım dairemizi beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer içerikleri yine görüntülemek isterseniz YouTube adresi üzerimizden ve Instagram adresimizden detaylı olarak diğer alternatiflerimizi de inceleyebilirsiniz. Satmak istediğiniz, kiralamaya vermek istediğiniz tüm gayrimenkullerinizle alakalı destek almak isterseniz yine bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.